Ama götürdüler. Ama hiç yanımızda olmadı. Hiçbir zaman olmadı.
Evlat nöbetindeki gerilimin sebebi kamuoyunda SİHA Sezgin diye bilinen CHP milletvekili Sezgin Tanrıkulu ve CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in ziyaretiydi. Zira Tanrıkulu daha önce defalarca terör örgütü PKK lehine yaptığı açıklamalarla gündeme gelen bir isimdi. Terör örgütü PKK, DHKPC eylemlerinde ön saflarda yer alan CHP'li vekilin tam da Gara şehitlerinin acısı daha tazeyken nöbete yollanması bir provokasyon olarak yorumlandı. Aileler HDP'ye açık destek veren CHP'ye yönelik tepkisini ona yöneltti.
Bu kadar Sezgin Bey'e de mecliste konuşuyor, siz de konuşuyorsunuz.
CHP daha önce annelere terör örgütü PKK'ya karşı başlattıkları bu eylemi bitirmeleri için telkinde bulunuyordu. Karşılarında CHP'li isimleri gören anne babalar bugüne kadar göz ardı edildikleri için, yok sayıldıkları için isyan etti.
Ben CHP. Bakın.
Bak şöyle siz bizi, Ben bir cümle söyleyeyim.
Hayır.
Öte yandan ailelerin evlat nöbeti giderek büyüyor.
Ne yemek yiyeceğim ne kapımı kapatacağım. Sonuna kadar bekleyeceğim. Benim onda başka kimsem yok.
Kelimeler boğazında düğümlendi. Anne Çiçek Aymaz kızı Necla için Batman'dan kalkıp Diyarbakır'a geldi, evlat nöbetine katıldı.
Kızımı istiyorum. Kızımı 6 seneye yakındır göremiyorum, bulamıyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum, ne halde olduğunu bilmiyorum. Tek bildiğim HDP'nin onları götürdüğüm, PKK'nın elinde olduğunu biliyorum. Kızımı zorla götürdüler. Benim kızım çocuktu.
Evlat nöbetindeki aileler 548 gündür gözyaşı döküyor. Çocuklarını terör örgütü PKK'nın kanlı pençesinden kurtarmak istiyorlar. Direndikçe de birlikte güçleniyorlar. Anne Aymaz da onların arasına katıldı. Sayıları 210'a ulaştı.
Sonuna kadar. İsterse öleyim, isterse kalayım. O gelmeden ben gitmiyorum. Eğer görüyorsa, seyrediyorsa o buraya gelmeden ben hiçbir yere gitmiyorum.
Kızı Necla'yı 5 yıl önce henüz 16 yaşındayken kopardılar kucağından. Acılı annenin şimdi tek dileği yavrusuna kavuşmak.
HDP kardeştir, Türk kardeştir.